Şimdi Rıfat'a atıştırmalık bir şeyler hazırladım. Böyle bir omlet istedi, böyle kahvaltı tarzı bir şeyler istedi. Onu hazırladıktan sonra akşam ne yemek yapalım, ne yemek yapalım diye konuştuk. Evde domates kalmadı. Markete gideceğim yarın. Bu sebeple bulgur pilavı yapamam dedim. Artık pilav da yeni yapmıştım zaten. Dolapta hala var. Milföy tarzı, poğaça tarzı mı yiyelim dedik hani çayın yanına. Sonra ben böyle ne yapabilirim, ne yapabilirim gezerken Rıfat bir poğaça istedi benden. Onu da Instagram'da keşfete kaydetmiştim. Sonra keşfette o poğaçayı aramaya böyle başlayınca baktım ki geçenlerde bizim Samsun Bafra pidesini kaydetmişim yapılışını ama bir türlü yapmadım. O da zaten ilk defa deneyeceğim yapımı nasıl olduğunu. Sizlere de böyle hani sıkmadan aşama aşama gösteririm. Çünkü böyle çok detaylı tarif videoları izlemiyorsunuz anladığım kadarıyla ama bir Samsunlu olarak umarım geçer oy alabilirim. Çünkü burada pide yemeyi çok seviyoruz. Gidip söylüyoruz mesela pide yemek istediğimizde. İşte ince yapar mısınız diyoruz. O kadar artık kalın geliyor ki böyle ekmeğin arasında kıyma doldurmuşlar gibi oluyor. Bakalım açınca olacak mı, yapabilecek miyim? Ben de sizlerle beraber göreceğim. Bunun için şimdi malzemeleri hazırladım. Biraz malzemelerden bahsedeyim. Ondan sonra aşama aşama artık yaptıkça göstereyim. Bunun içine 2 su bardağı ılık su koydum. Bu arada suyun biraz sıcak olduğu için böyle hemen açık koydum ki soğusun. Bardağı da şöyle 200 ml'lik ölçü bardağı kullanıyorum bu arada, haberiniz olsun. Eski usul bardak. Burada da böyle 2 adet büyük soğanımı doğradım. Eğer şeyse orta boysa 3 adet soğan kullanmalısınız. Bendekiler büyük değil, 2 adet yeterli olacağını düşündüm. Şöyle yarım kilo kıymam var. 300 gram diyor tarifte ama yarım kilo kullanacağım. Fazla gelirse zaten üstüne yumurta kırarız, sorun yok. 1 yemek kaşığı yoğurt kullanacağım. Piştikten sonra üstüne sürmek için 1 yemek kaşığı da tereyağı kullanacağım. Daha sonra 1 tatlı kaşığı kuru maya kullanacağım. Tuz, un ve bu kadar. Şimdi bunları güzel yoğuracağım. Hamur haline getireceğim. Beraber açacağız. Ve bakalım nasıl olacak. Yani su, maya, yoğurt ve un, tuz bunlardan oluşuyor. Tereyağı da en son üstüne süreceğim. İçi içinde kremayı bir güzel kavuracağım. Kavurup ve piştikten sonra üstüne tereyağı ekleyeceğim. 2 yemek kaşığı tereyağı. Ondan sonra da üstüne soğanları ekleyeceğim. Yani önce soğanı kavurmayacaksınız. Aslında iç harcında Samsun pidesinde en önemli püf noktası bu. En son soğanları ekleyeceksiniz. Soğanı şöyle bir iki kavuracaksınız. Yani kavuracaksınız dedim, şöyle bir hani harçla karıştırın. Kapakla üstünü kapatın. O kendi sıcaklığıyla zaten diriliği yavaş yavaş gidecektir. O sırada da ince uzun bir hamur açacağız ve 200 derece fırında sadece üstü hamurun kızarana kadar pişireceğiz. Ben kapalı pide yapacağım bugün. Kapalı olduğu için de üstünde hani hiçbir açıklık bırakmayacağım. Zaten onları da size göstereceğim. Böyle çok profesyonel gibi konuşuyorum ama Samsun pidesinde tadım konusunda aşırı profesyonelim. Ama bakalım yapım aşamasında gerçekten o kadar profesyonel miyim? Geçer notumu bana Rıfat verecek. Umarım gerçekten çok güzel olur. Çıtır çıtır olmalı, ince olmalı, güzel olmalı, biraz gevrek olmalı falan falan. Bir şeyler olmalı yani. Şöyle arkadaşlar koymaya başladım. Bu arada hemen tekrarlıyorum. 2 su bardağı, ölçü su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı kuru maya. Eğer hani instant mayanız bu şekilde değilse, hani pakette tek tek alıyorsunuz, bir paket koyacaksınız. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı yoğurt ve aldığınca un. Yani alabildiğince un ne demek? Kulak memesi kıvamında olacak demek. Ben de şu an böyle karıştıra karıştıra ele yapışmasın diye kaşıkla bir karıştırıyorum. Ne zaman ele gelecek hamur olduğunda yoğurmaya başlayacağım. Zaten önemli olan burada güzelce hamurunuzu yoğurmak. Bu arada mayalı olduğuna bakmayın. Bu şeyin özelliği, instant maya koysanız bile 20 dakika dinlendirmeniz yeterli. Bu arada benimki babasının kucağında beni çağırıyor. Ne istiyorsun anneciğim, orada ne gördün? Kraker mi? Şimdi hemen şu hamuru şöyle yapmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, hamur yavaş yavaş toplanmaya başladı. Hemen hamur matımı serdim ki güzelce bunun üstünde bir yoğurabileyim. Şimdi daha tam toplamadan şöyle aldım. Zaten tam toplamadığını şuradan anlayabilirsiniz. Şimdi bayağı böyle uzun uzun güzelce yoğurmaya başlayacağım. Şöyle ele hafif yapışır hala daha hamur. Onu yoğurdukça da toplayacaktır. Hemen un dökmek istemiyorum çünkü. Ne kadar yoğurursanız o kadar topluyor. Elimle böyle biliyorsunuz zaten, anladıkça onu da kenarda bekletiyorum. Dökeceğim, bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, nereden baksanız bir 15 dakikadır yoğuruyorum. Sonunda çok güzel, ele yapışmayan böyle yumuş yumuş bir hamur elde ettik. Bakın elime de yapışmıyor. Şimdi bunu ıslak böyle nemli bir, ıslak demeyeyim de nemli bir havluyla üstünü bir örteceğim. Birazcık dinlensin. Ondan sonra iç harcını yapmaya geçeceğim. Bu arada şey oluyor ya kızlar, ve tariflerde şey diyorlardı, ha, temiz nemli bir bezle. Yok efendim, biz temiz nemli bir bezle, kirli nemli bir bezle üstünü örtmek istiyoruz. Niye? Deliyiz çünkü biz. Bizim aklımız kıt. Biz temiz nemli bez kullanmıyoruz. Biz yemeğe de oraya da buraya da her zaman pis bez kullanıyoruz. Pis nemli bir bez. Temiz nemli bezin üstünü örttüm. <laughs> Şimdi biraz 20 dakika dinlendireceğim. Dediğim gibi mayalı bir hamur olmasına rağmen 20 dakika dinlendirmeniz yeterli. Daha sonrasında da bunları mandalina büyüklüğünde bezelere ayırıp ince ince açacağım ve içine iç harcımı doldurup böyle güzelce kapatacağım. Bakalım şeklini verebilecek miyim? Asıl heyecan orada başlıyor. Hamur yoğurmak bir şey değil de.
Hadi 20 dakika bekleyelim. Kızlar şimdi şöyle kıymam var dediğim gibi bunu hemen mikrodalgada biraz çözdüreceğim. Bu arada sizlere bir tavsiye vermek istiyorum. Mikrodalgada çözdürme ayarını kullanırken ben de keşfediyorum aslında ne kadar çözdürmeliyim, nasıl çözdürmeliyim diye. Çünkü mikrodalgada hani böyle ayarı biraz kaçırdığımda üstü kuruyor etin. Böyle altı şey kalıyor, hani pişmiş kadar oluyor artık üstü. Köftenin de aynı şekilde. Bu sebeple düşük ayarlarda kontrol ederek eğer çözdürürseniz, siz de benim gibi böyle mikrodalgayı bile sadece ısıtmak için kullanıyorsanız, yeni yeni keşfediyorsanız, çünkü ben biraz daha angozyalı bölümdenim. Fark ettim ki yaptığım diğer poğaçaların ya da ne bileyim kıymayla yaptığım böreklerin eğer böyle çok kuruttuğum zaman hani harcı böyle sulu lezzetli değil de çok böyle yavan oluyor. Tabii ki bunu hiçbir zaman istemiyoruz. Şimdi gideceğim biraz böyle kontrol ede ede çözdüreceğim. Az bir şey çözülse benim için yeterli. Ondan sonra hamurum burada dinlenirken biz de sizinle iç harcını hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, bir 20 dakika dinlendi. Bakın kendini biraz şöyle saldı. Bu arada açarken de biraz un koyacağım. Şimdi biraz daha şöyle bir yoğuracağım. Nasıl biliyor musunuz? Böyle puf puf bir poğaça hamuru, hani o böyle hemen kabarıyor, kocaman oluyor. Öyle bir hamur beklemeyin. Yani pide hamuru bu. O yüzden hani mayalı da olsa sizin tahmin ettiğiniz kadar çok fazla kabarmayacak doğal olarak. Şimdi ben bunu biraz daha şöyle bir 5 dakika yoğuracağım. Bunun sebebi de şu, o maya kokusu içinden çıksın diye. Şöyle bir havasını alacağım. Zaten şu an yoğurdukça da burnuma kokusu gelmeye başladı. Birazcık daha yoğurayım. Ondan sonra bezeleri ayırıp dinlendirirken harç işine de girişeceğim. Kızlar güzelce tavuğumu çözdürdüm. Dediğim gibi kontrol ederek. Şimdi bir güzel kavurmaya başladım. Biraz yüksek ateşte kavuruyorum. Hani suyunu salmadan hemen emsin diye. Ne diyorlar kız ona? Ay, sizle konuşurken de her şeyi unutuyorum ha. Neyse, mühürlensin gibi. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır umarım. Şimdi hemen tuzunu, karabiberini ekleyeceğim. Tuzunu da karabiberini de ekledim. Bu arada ben karabiberde değirmen karabiber kullanıyorum. Bunu sanıyorum BİM'den aldım diye hatırlıyorum. Çok bereketli ve uzun zaman oldu, hala bitmedi. Ve böyle tane karabiberi çekilmiş hani yemeklere ekleyince daha lezzetli olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi bakın gördüğünüz gibi zaten kıyma dediğiniz hemen pişiyor. Şu yanlardan şöyle topluyorum. Yanmasın diye altını biraz kıstım. Şimdi şöyle bir iki dakika dursun. Soğanlarını ekleyeceğim. Şimdi soğanlarını ekledim. Şöyle bir güzel harçla karıştırıyorum. Harçla iyice karıştırdıktan sonra altını da kapatacağım. Soğanlar o şekilde kendi sıcaklığıyla ölecekler. Bu arada çok fazla kıymayı kavurmuyorum. Böyle kurutmuyorum arkadaşlar ki pidenin içinde böyle yayvan bir tat vermesin. Şimdi güzelce bir karıştırıyorum.
Şöyle. Harcı güzelce kıymanın içine yedirdikten sonra artık altını kapatıyorum. Ve kapağını da şöyle kapatıp içindeki kalan o sıcaklıkla soğanların ilk böyle acılığını, o sertliğini geçmesini istiyorum. Bu böyle güzelce dinlensin. Şimdi hamurumun başına geliyorum. Ne yapacağım? Şimdi bunları böyle mandalina şeyinde büyüklüğünde bezelere ayıracağım. Evet arkadaşlar, ben biraz telefon görüşmesi yaptığım için ilk başta size göstermedim ama şimdi açmaya başladım. Hemen göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi şöyle uzunlamasını açıyorum, açıyorum. Çevire çevire işte şöyle aça aça uzunlamasını hemen bir tepsinin yan boyutu kadar yapıyorum. İncecik bir hamur açıyorum çünkü Bafra pidesinin özelliği ince, biraz kıtır bir hani hamur olması. Tabii yumuşak da yapabilirsiniz. Şimdi son bir tane hamurum kaldı. Onu da aynı o şekilde açıp tepsiye yerleştireceğim. Size de açtığım o bölümü göstereceğim. Ondan sonra 200 derecelik fırına üstü kızarana kadar atacağım. Bu arada hamur ince olduğu için üstü çok çabuk kızarıyor. Haberiniz olsun. Hemen tereyağısını sıcakken süreceğim ve pidelerim hazır olacak. Pidemi şöyle, hamurumu şöyle açıyorum. İnce ince. Ya şöyle üstünden vura vura yapıyorum. Hani böyle böyle yapmıyorum da kalınlığını kendim ayarlıyorum. Zaten bayağı bir ince yapıyorum. Göstereceğim size de. Hamurumu açarken matımı biraz unladım. Ne kadar ince açtığımı şimdi görebilirsiniz. Şöyle incecik bir hamur oldu. Şimdi tekrardan az bir şey unlayacağım. Merdanenin kayması için. Hop. Geldi. Aa, bu böyle bir pütürlendi. Neyse sorun yok. Zaten şimdi kapatacağım bunu. Hemen şöyle elinizle de pizza hamuru gibi. Zaten açtıkça çekiyor arkadaşlar. Açtıkça çekiyor. Bu öyle bir hamur. Onu böyle uzata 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 açabilirsiniz. Şöyle son olarak açtım. Yaklaşık ne kadar açtım biliyor musunuz? 44 santim açtım. Ama tabii sizin santimle ölçmenize gerek yok. Ben hani mat olduğu için santim ölçüsü var ya, oradan bakıp söyledim. Şimdi başlıyorum harcımı doldurmaya. Bu arada ilk yaptıklarımı biraz böyle dolu dolu harç koydum. Şimdi biraz daha azar azar koyuyorum. Çünkü 4 tane, 5 tane daha var. Onlara da yetsin diye şöyle yapıyorum.
Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Şuradan tutuyorum. Şöyle bir şey yapıyorum. Baş yapıyorum. Ondan sonra şöyle kıvıra kıvıra kıvıra. Şöyle görüyor musunuz? Bakın şuradan alıyorum. Şunu şöyle üstüne kapatıyorum. Böylelikle hiç açık vermemiş oluyorum. Böyle bura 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 gidiyorum. Böyle burgu yapıyorum yani. En sonunda da gene şöyle topçuk yapıyorum. Burdum burayı da ve böyle ince bir pide olmuş oldu. Hemen bunu alıyorum, tepsiye yerleştiriyorum. Şöyle hamurumu açtım. Yırtılmadan dikkat ederek hemen şöyle tepsiye yerleştirdim. Aslında bir tane daha sanki sığdırabilirim gibi gözüküyor. Sanki. Biraz şöyle şekillerini bozdum ama. Evet. 2, 4, 6. Bir tane daha sanki sığdırırım. Hemen bir tane daha yapıyorum. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi bütün pidelerimi şöyle hazırladım. Bir güzel onları yerleştirdim. Şimdi bunu fırına vereceğim. Fırınımı da 200 dereceye ayarladım. Isıttım. Hemen alıyorum ve fırına gönderiyorum. Şimdi kontrollü bir şekilde üstünün kızarmasını bekleyeceğim. Beklerken şimdi burada kalan 4 tane daha hamurum var. Hemen onları da açıp böyle ayarlayacağım. Kenara koyacağım. Onlar da hazırda beklesin. Bu sırada ben çay demleyeceğim. Çay içelim. Pidenin yanında ne olur? Çay olur tabii ki. Ondan sonra saat bayağı da bir geç oldu bu arada. Artık şey yapacağız, böyle akşamüstü çay keyfi gibi bir şey olacak bu. Şimdi hemen izninizle ben şunları bir halledeyim. Çayımızı yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra çay falan olurken pideler de fırında pişerken bakarsınız belki hızlıca şu lavabonun içindekileri de halleder, makineye atarım. Böylelikle bulaşık derdinden de kurtulmuş olurum. Şimdi izninizle kalan pidelerimi yapacağım. Arkadaşlar şimdi çıkarttım fırından. Hemen üstüne sıcak tereyağı gezdireceğim. Sizlere de orayı göstermek istiyorum. Bakın şöyle 4 tane de hazırladım. Size bugün bahsetmiştim ya videonun içinden, şöyle sürekli hani yıkayıp kullanmalık silikon bir fırın şeyim var. Onu kullanayım dedim bu sefer sizlere de göstermek için. Onları da yaptım. Tabii bunların boyutu çok az bir şeycik daha küçük oldu şunlarınki ama problem değil. Şöyle hemen bunları da fırına göndereyim. Şimdi şöyle tereyağısını sıcakken hemen sürüyorum ki kurumadan. Normalde buna şey yapıyorlar. Tereyağı eritilmiş hemen fırçayla sürüyorlar. Hiç tereyağı eritmek aklıma gelmedi. Olsun, şöyle uğraşacağım artık, bir dahaki sefere tecrübe olur. Normalde şey yapıyorlar, böyle büyük bir tereyağı üstüne bırakırlar. O şekilde servis yaparlar.
Ama gerçekten çok güzel oldu. Bu arada bulaşıkları da topladım. Tezgahım tertemiz. Zaten sesini duyuyorsunuzdur. Makineyi de çalıştırdım. Onu da aradan çıkarttım. Timur da uyudu. Çayım da hazır. Şimdi bunları servis edeceğim. Bu arada az öncekileri de fırına attım. 4 tane daha var demiştim. Onlar da şimdi fırına gidecekler. Bence bu yeter bize. Bir şeyden 11 tane çıktı. Hamurdan.
Sanırım tek acıkan biz değiliz.
Kim? <laughs> Rıfat evet Dino'yu da getirdi. Tiyoş'umun Dino'su. Ben de diyorum ki kim acıktı daha? Yeter mi bu kadar?
Yeter yeter.
Yeter değil mi? Ay şöyle yakından da gösterir misin? Umuyorum ağzına layık olmuştur kocam.
Eline sağlık.
Gerçekten güzel oldu ama şaka maka. Yani ben madem kapalı pide yapabiliyordum neden 3 yıldır burada acı çektik? <laughs> Evet, gördüğünüz gibi pidelerim çok güzel oldu. Bakın içlerine bakın, bir güzel incecik oldu, kağıt gibi. Şuradan daha net anlayabilirsiniz. Bakın parmağımı koyuyorum, şey gözüküyor. O kadar güzel oldu. Bayağı beğendim. Güzelce de yağladım. Çayımı da hazırladım. Şimdi bunu bir güzel Rıfat'a servis edeyim. Umarım bir Bafralı olarak pidemi beğenirsin. Bu arada ilk defa yaptığımı söylemiştim. Çünkü genelde hani biz pideyi Samsun'da yaptırdığımız için hiç böyle bir şeye girişmemiştik. Vesile oldu, bakalım beğenecek misin?
Güzel.
Kaç pen? Oo, çok iyi olmuş.
Güzel.
Güzel ye. Tabii taş fırın olsaydı.
Ha, işte o zaman daha iyi olur. Elektrikli fırında bu kadar olur. Evet.
Ama bence çok lezzetli.
Hmm.
Hamur ince. Güzel. Bafra pidesi. Ha, yaptım. Yaptım oldu. Teşekkür ederim. Şöyle bir foto ver.
Tamam. <laughs> Bu arada canlarım, şimdi biz Rıfat'la oturacağız. Biraz film keyfi yapacağız. Ben de bir çay koyayım kendime. Kalan pidelerim de fırında, onları kontrol ediyorum. Normalde bunun pişmesi 20 dakika sürdü. Haberiniz olsun. Sizler de böyle kontrollü, herkesin fırını ayrı çünkü. Dikkat edin. Ben böyle camdan yanılma payı olduğu için açarak baktım. Hatta bir ara tepsimin yönünü de değiştirdim. Dip tarafları biraz daha fazla kızardı gibi geldi bana çünkü. Umarım keyifle seyretmişsinizdir. Bugün sizlerle beraber dolu dolu bir gün yaşadım. Paylaşmak için ve sizlere bir an önce montajlamak için sabırsızlanıyorum. Dolap uygulaması hesabını takip etmeyi unutmayın lütfen. Aşağıya açıklamalar kısmına da link bırakıyorum. Oraya tıklayıp sayfaya direkt yönlendirilebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi Instagram hesabımda Gönüllü YouTuber. O da açıklamalar kısmında var. Bir de sizlerden ricam, annemin tasarım sayfası var. Kişiye özel tasarımlar yaptığı bir Instagram hesabı var. Eğer orayı da bakarsanız, destek olursanız çok mutlu olurum. Onu da açıklamalar kısmına link bıraktım. Sizlere de bu arada bakıyorum, çoğu takipçimin abone olmadığını görüyorum. Ne yalan söyleyeyim, takip etmeniz beni mutlu ediyor. Ama abone olmadığınız zaman biraz motivem düşüyor. O yüzden sizlerden ricam, ücretsiz bir şekilde hiçbir para karşılığı olmadan şurada abone ol butonuna tıklayıp yanında eğer çanı aktifleştirirseniz yeni video attığımda hemen haberdar olabilirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.